Merhaba arkadaşlar, biz bugün parka geldik. Akşam parka geldik. Alparslan böyle atta oynuyor. Değil mi Alparslan? Evet, Beyza da geliyor. Evet Beyza. Merhaba de.
Ben de
Merhaba de anneciğim.
Arkadaşlar.
Evet, Beyza da ata biniyor şimdi. Binsene Beyza. Bin bakalım sen nasıl yapacaksın. Vay canına, çok hızlı yapıyorsun Beyza. Evet, Alparslan bu sefer aslana bindi. Evet bakalım, şimdi ilk kaydırağa kim çıkacak? Kaydıraktan kim kayacak? Koşun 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 koşun. Beyza o taraftan gidiyor. Alparslan da buradan. Bakalım ilk kaydırağa kim ulaşacak? Beyza ulaştı. Evet, Beyza buradan kayıyor. Hop. Alparslan nerede? Alparslan göremiyorum. Evet, gördüm şimdi. Evet. Alparslan da buradan kaydı. Aferin size. Evet, şimdi tırmanma yarışı yapacaklar. Beraber yan yana gelin. Hadi Alparslan, yan yana geliyorsunuz. Tamam, sen de istediğinden tırman oğlum. 1, 2, 3. Beyza buradan tırmanıyor. Alparslan da iplerden tırmanmayı tercih etti. Hadi, hadi bey Alparslan. Dur yardım edeyim. Evet, ilk Beyza çıktı. Sen de lastiklerden çık. Alparslan'ın ayağı iplere takıldı. Evet, Alparslan şimdi bunlardan çıkacak. Çık bakalım hadi. Çık bakalım, çık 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 çık. Allah, dikkat et Beyza. Dikkat et Beyza. Dikkat et, dikkat et kızım. Hadi Alparslan. Yardım edelim Alparslan'a, tamam. Evet, Beyza çıktı. El salla Beyza.
Şimdi de kaydırak yarışı yapıyoruz.
Kay bakalım. Kay. Hadi.
Kaydırak yarışı yapacağız.
Sen kay Alparslan'a, ben yardım edeceğim çıkması için. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hoşça kalın.